Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet, bildiğiniz gibi Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Milyonerler Festivali'nin bu akşamki çekilişinde beş artı bir bilenler, beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen de çıkmazsa dört bilenler garanti ekstra beş milyon Türk lirasını alacak. Yani Çılgın Sayısal Loto bugün mutlaka ekstra kazandıracak. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinelerimizde doksanar adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Çok teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için doksan toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet de joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir. Bir de joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazan- kazanacaksınız. Daha sonra bir diğer makinemize geçeceğiz. Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. altı, beş, dört, üç, iki veya bir bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız yüz dört milyon dokuz yüz seksen sekiz bin yüz seksen dört T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz yirmi bir otuz üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? otuz yedi. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara elli altı. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir heyecanla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. otuz bir. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara seksen beş. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Bakalım beşinci şanslı numara ne olacak? otuz sekiz ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk çok büyük bir heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek?
Altıncı şanslı numara yirmi beş. Evet, makinemiz şimdi Joker numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. İlk çekilen altı numaradan beşini doğru bilir. Bir de Joker numarayı bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin üzerine Milyonerler Festivali kapsamında ekstra beş milyon Türk lirası daha kazanacaksınız. Ve Joker numara yirmi dokuz. Evet, garanti ekstra beş milyon lira kimin ya da kimlerin olduğu bizler de merakla ve heyecanla bekliyoruz. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. Bu makinemizde de doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarasını belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını bilerek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve Süperstar numarası on beş. Evet, gördüğünüz gibi makinelerimiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. yirmi beş, otuz bir, otuz yedi, otuz sekiz, elli altı, seksen beş, Joker numara yirmi dokuz ve Süperstar numarası on beş. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Evet, bu akşamki çekilişte beş artı bir bilenler veya beş artı bir bilen çıkmazsa beş bilenler, beş bilen çıkmazsa dört bilenler garanti ekstra beş milyon lira ikramiyenin sahibi olacaklar. Yani Çılgın Sayısal Loto Milyonerler Festivali kapsamında bu akşam garanti ekstra beş milyon lira ikramiye kazandırdı. Çekiliş sonuçlarını da w w w nokta milli piyango online nokta com üzerinden takip edebilirsiniz. Unutmayın, Çılgın Sayısal Loto Milyonerler Festivali'nde yirmi beş Şubat'a kadar her yeni hafta yeni bir garanti ekstra beş milyon lira kazanma şansı demek. Pazartesi günü yapılacak çekilişle birlikte tekrar beş artı bir bilenler garanti ekstra beş milyon liranın sahibi olabilecekler. Şimdiden en yakın bayiden milli piyango online nokta com'dan veya Milli Piyango Şans Oyunları uygulaması üzerinden Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın. Garanti ekstra beş milyon Türk lirası fırsatını kaçırmayın diyoruz efendim.
Çılgın Sayısal Loto çekilişi her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat yirmi bir otuzda Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Ayrıca yarın akşam saat yirmide Şans Topu, saat yirmi bir otuzda ise Süper Loto yine Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.